Yeşil mercimek köftesi yapıyorum. Yeşil mercimekleri haşladım suyunu çekene kadar. Sonra kaşıkla ezdim. İçine bir yemek kaşığı salça koydum. Baharatlarımı ekliyorum. Hangi baharatları seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Soğan, sarımsak ve patates rondodan geçirilmiş. Bunları şimdi hep birlikte yoğuracağım. Yeşil mercimek köftesini yoğurdum. Şimdi bir tane yumurta ekledim ve galeta unumu da ekliyorum. Yine bunları yoğurmaya devam edeceğim. Yeşil mercimek köftem şu an şekil vermek için hazır. Bu zamana kadar neler yaptım? Yeşil mercimeği haşladım, kaşıkla ezdim. Ondan sonra içine baharatlarını, bir yemek kaşığı salça, soğan, sarımsak ve biraz da patates rendesi ekledim. Bunları çiğ olarak koydum. İsterseniz kavurabilirsiniz. Bunların hepsini yoğurdum. Ondan sonra da içine galeta unu, yine siz ne kadar isterseniz, ben bir çay tabağı kadar koydum. Ve bir tane de yumurta ekledim. Şimdi bunların şeklini vereceğim ve kızartacağım. Yeşil mercimek köftesi hazır. Şekli verdim. Şimdi kızartacağım. İsteyen fırınlayabilir. Yeşil mercimek köfteleri hazır neredeyse. Şu an kızartıyorum. İsteyen fırınlayabilir. Bu zamana kadar mercimekleri haşladım, ezdim. İçine salça, baharatlar, patates, soğan, sarımsak koydum. Galeta unu ve bir tane de yumurta yoğurdum hepsini. Şimdi kızartıyorum ve bunu yoğurtla servis edeceğim. Yeşil mercimek köftesi hazır. Biraz parçalandı benimki çünkü ben biraz sulu istedim. Onun için soğanın suyunu sıkmadım. Ama çok kuru sevenler için soğanın suyunu sıkmanız gerekiyor. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanala abone olmayı unutmayın.